Draxius kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın zorlayıcı modun 3. bölümüne devam ediyoruz ve aksilik yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi videoyu kapattıktan böyle bir iki dakika sonra Enes birazcık daha düzenleme yaptı. İşte ben de meşale falan koydum. Başka da bir şey yok. Evde hiçbir değişiklik yapmadık. Normalde video dışında oynayalım birazcık gelişelim diyordum ama hepsini videoya alalım. Zaten hızlandırıyorum her türlü. Umarım bu seriyi seviyorsunuzdur. Devamını gelmesini istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Enes şimdi bana kalırsa şu an hani diğer videoda da dediğim gibi bu ev şu anlık yeter. Geliştirebiliriz ama benim aklımda ne var biliyor musun? Geçen akşam geldi o da aklıma. Gel bak biz şuradan maden... Geçen... Oğlum bir sus. Geçen şuradan madene indik ya. Maden nerede lan? Enes? Ya Enes!
Heh. Boğuluyordum oğlum. Aa oğlum dur, bir kalbim kaldı. Vatan haini.
Ya gel şuraya gel.
Yemek alacağım, yemeğim yok.
Ben de var gel.
Ne kadar?
Var çok var.
Harbi mi lan? Lan ben de bir şey alma. 37 tane elma aldım.
Bak şimdi oha.
<laughs>
Benim şu üstümü boşaltmam lazım acilen bu arada. Her şey bende.
Boş ver. Ben de sana şu odunu atayım. Gel al. Gel boşalt.
Gel gel. Ya bir gel gel. Bir şu yapacağım şeyi söyleyeyim. Video başlayalım. 5 dakika oldu hala söyleyemedim. Burada bir maden girişimiz var ya.
Ha.
Burayı tamamen buraya böyle gel bak. Buradan böyle tahtalı falan hani bu raylı sistem oluyordu ya şeylerde. Ne o ya madenlerin içinde.
Anladım.
Oranın girişi gibi yapıp burayı böyle üçlü dörtlü bloklarla aşağı ineceğiz. Sonra yavaş yavaş ikili sonra birli diye bir madene iniş yeri yapalım diyorum.
Benim aklımda da şey geldi aga şu an. Bak tam şu an geldi. Dümdüz kasıyoruz dörtlü. Şöyle bir 10 blok falan. Ya da 12, 12-15 blok falan.
Oha. Oğlum hiç gerek yok.
Ondan sonra sola dönüyoruz.
Şuraya kadar kalsak yeter.
Ya da o yok lan, çok kısa gelir oğlum. Ya dediğim şey şu.
Hı.
Sola dönüyoruz.
Hı.
Hafif bir merdiven yapıyoruz. Sonra aynı şekil, aynı düz bir şekilde. Ama onu sonra yaparız ya.
Ya bak bence başladığım bir maden girişi gibi. Bu ne oğlum? Biz buralara hiç çıkmadık mı ya?
Yok. Burayı ben çıktım ya.
Oha.
Kömür kazdım ben burada.
Buralar da çok hoş lan. Gel bakayım şuralara azıcık gidelim keşfedelim ya. Löp löp yapıyoruz her şeyi de. Oha şurası çok güzel ya. Oha.
Bakayım.
Oğlum boş arazi ama o kadar hoş duruyor ki.
Oo harbi lan. Yapılır kardeşim, yapılır zamanla.
Şurada ne var?
O inek niye uçuyor oğlum?
Aha.
Ha?
Benim niye meşalelerim yok lan? Bura nereye gidiyor?
Al.
Oğlum.
Al bir tane vereyim lan, dur millet duyuyor.
Var var bende var var. Bende var.
Aha.
Kanka lav bulduk. Çabuk demir yap gel. <laughs> Lavımız var artık. Sen ne yapıyorsun?
Oo oğlum ona göre.
Dışarıda savaşıyor mu? Baksana.
Ya.
Aa, demir buldum.
Uy.
Güzel güzel güzel. Çök Esma çök. Şey, öyle bir planımız var evet ama hazır bulmuşken alalım tabii.
Bunlar da.
Yani böyle onunu...
Ne oldu ben? Ben nereye düştüm?
<laughs> Daha hayır, asıl olay lavın içine düşüyordum.
Öyle. Aha. İnelim kardeşim. Bakalım orada neler var lan.
Nasıl geçeceğim ben? Tamam, varmış üstünde.
İnelim inelim.
İnelim mi aşağıya?
Ama şu kömürleri kıralım. Yani daha zengin olmadığımız için hani.
Ya bizim şuraları kapatsam ben şurayı akar mı? Oğlum üstüme akıyor. Ölüyorum. Öldüm. Eşyalarım yandı.
Ah siktir.
Ya. Gittim. Öldüm.
Ya. Ya sen şey sanıyordun değil mi?
Geçmiş olsun. Yok, biz normalde serverda oynarken eşyalar kaybolmasın seçiliydi. Gel kanka uyuyalım, karanlık olmuş. Gel gel. Bunun üstüne bir uyunur.
Sen öyle sanıyordun değil mi?
Hayır, öyle sandığımdan değil. Benim mantık çok farklıydı. Ben eski Minecraft sürümlerine kaldığım için o lav taşla kapattığımda diğer taraftan gelmez diye düşünüyordum. Gelince panik yaptım. Aşağıya atladım. Aşağıya atlayınca da lavın içine düştüm.
Şaka yaptım.
Ya bildiğin orada Çin işkencesi.
Akap elmas kazma da gitti.
Elmas kazma yok da elmas kılıç vardı. 5 tane demir vardı üstünde. Bir de birkaç halılar malılar falan vardı.
Onlar vardı, ben nereden gelmiştim?
<laughs> Onlar vardı, ben nereden geldim? Alayım mı seni?
Dur dur, buldum yeri. Gidiyor.
Güzel bir bölüm başlangıcı oldu. Mükemmel. Her bölüm bir başlangıcında bir olayımız var zaten. Olmazsa olmazlarımız. Yani yapacak bir şey yok. Tadı tuzu. İsmini görüyorum uzaklarda.
Tamam. Ben de paramı ver.
Ne parası ya?
Elmas şey. Kılıç paramı.
Elmas şey. Öyle bir şey yok.
Şöyle koydum oğlum.
Oranın acısını çıkartmamız lazım orada. Aha Creeper. Merhaba dayı. Üstümde bir şey yok zaten. Patlasan da bir şey olmaz. Aa, benim üstümde bir de pantolon mu vardı?
Gel.
Ha, o da deriydi zaten. Bir şey olmaz.
Gel sana yemek at.
Yok yok, şimdi değil. Aa, Enderman var lan.
Gözlerine baktığında bir şey yapmıyor bu arada.
Allah Allah.
Aa,
Öldüm, yapıyordu normalde.
artık kapattılar. Abi ben buradan
Oha, zombi sesleri geliyor. Peki kanka bu lavdan nasıl geçeceğiz?
nasıl geçeceğiz dedim. İşte buradan geldik.
Şuradan gidelim.
Böyle şey yaptık. Ben kömür kırıyordum burada.
Sakin sakin.
Aynen öyle. Sonra aa uuu diye sesler gelmeye başladı. Şuradan toprak kazalım biraz. Blok.
Bak burada öldüm işte. Ve burası asıl olay sönmüş.
Ve orayı ben kapattım çünkü.
Ha. İniyorum aşağıya doğru. Kömürler var, hiç almıyorum bir şey. Evet kanka buraya kadarmış.
Al kardeşim meşale.
Niye geldik? Niye gidiyoruz? <laughs> Yani bunun amacı neydi şu an?
Bu kadarmış. Yapacak bir şey yok.
E madem buraları kazalım koridor şeklinde. Zaten hep aynı mantığı yapıyoruz.
Ha.
Zombi mod. Bari nereye geldim lan?
Oğlum 12. kata inelim bari öyle yapalım. Bak elmas falan var.
Creeper Bey merhaba.
Lan! Yapma oğlum öyle bir hata. Onun dibinde dur ki seni de öldüreyim.
Hadi gidelim.
Gelmiş creeper çekiyor ya buraya bizimki.
Oğlum şurada koridor var. Gel gel, boş boş kazma. Gel burada bir şeyler var.
Boş diyor, kömür kazıyorum ben. Ne varmış?
Oğlum az önce bu sahneyle karşılaştım ya.
O sana odaklanmış. Lan!
Oğlum bu ne?
Aga bir tane daha var. Ha öldü mü o? O elmas.
Zümrüt kanka o.
Oha.
Niye biz zümrüt bulduk lan şu an? Yalnız benim hiç olayların umurumda olmaması, direkt madene dalmam. Hani vuruyorlar ama hiç umurumda değil.
Aga ölüyorum. Mineshaft bulduk.
Oha! İşte bu. İyi ki gelmişiz. O sen misin lan? Dedim ne oluyor?
Sağ sola meşale değil mi var? Burayı kaybetmeyelim.
Kanka bu arada bana yemek lazım. Nereye gittin oğlum?
Atayım ya. Meşale koydum ya sağa sola. Ah. Yeterli.
Kanka ben ölür müyüm acaba yine? Sana mı versem?
Hepsi bana geldi.
Evet ya. Ne yapıyorsun oğlum? Tamam.
Şunları şuradan temizleyelim. Şunu iki alalım.
Sandın mı ölme kardeşim.
Evet ya bu arada. Bodozlama dalıyorum. Bir kere o elmas kılıç gitti ya artık. Daha da ne gitse gidersin koymaz yani. Bu arada kanka kasa bulursan toplama.
Okey.
Beraber bakalım.
Riker'a Ray sistemi yapacağız ya. Hangi Ray sistemi?
Heh tamam rahatladım. Devam.
Orada bir şey var mı?
Aa Riker dedin. Ray sistemi doğru diyorsun. Aga bura nereye iniyor? Gel gel.
Bilmiyorum ben sana Ray.
Uuu.
Aa derme derman derman var.
Ciddi misin? Oğlum ben kazmayla vuruyorum lan yaratıklara.
Farkındayım. Oh shit.
Oğlum bir kere lavda öldüm. Bundan sonra beni kimse korkutamaz. Ama ölüyorum. Aga ölüyorum. Tamam.
Aga derme derman dermanlar geliyor.
Ne demek ya? Aga ölüyorum getirme. Zombi düştü önüme ya.
Oraya ben.
Kanka canım az sen götünü dönüyorsun gidiyorsun.
Aga benim de canım var.
Bir zombi daha geldi. Oh kanka iki kalbim var.
Benim de 1,5. Oğlum gel yan yana gezelim.
Gel sen çek. Gel gel yanıma gel. Burası bir yere gidiyor. Siktir et Ray'ı şimdi ya. Ray yaparız gerekirse.
Ay umurumda değil oğlum, orada sandık falan var böyle getiriyor. Oğlum ben buraya geldim.
Devam edeceğiz şimdi. Gel burası bir yere gidiyor.
Ben burada.
Ben meşale koyamıyorum. Sen koyarsın. Burası boş.
Dur ben şey yapayım bir saniye. Meşale yapayım, meşale var.
Bura nereye gidiyor? Oğlum her yer bir yere gidiyor. Gel gel. Bu bölüm anlaşıldı burada geçecek.
Aynen.
Aa dayı. Patla bakalım. Oğlum kaldım lan burada.
Oğlum patlamayı bekle de.
Heh. Oğlum her yerde zombi sesi var. En sevmediğim ses ya.
Demirleri de alalım.
Canım benim dolmadı bir de.
Benim de yavaş yavaş doluyor. Yemek yemeliyim ya.
Neredeyiz oğlum? Nereye gidiyoruz? Hiçbir şey çıkmaması ayrı bir ironik ya. Beraber gezelim diyoruz. Gidiyorsun yardırıyorsun. Bura nere oğlum? Gel oraya gidelim, lav var orada.
Dur ben suyu kapatayım mı?
O ne lan?
Ah, umurumda değil bir şey. Umurumda değil arkadaşlar.
Kafanda bir tane ok var.
Peki, harbi ya. Yapamıyorum ki.
Burada sadece lav var kanka.
Ne ya? Bir şey olmadı bir şey. Yukarı çıkma.
Sağdan devam.
Yatırım tavsiyesi değildir. O altın var.
Burada bir şeyler var. Ha, sen de var gerçi, tamam.
Devam. O ne gülüşü?
Oo oğlum. Bir sürü demir buldum.
Enes o ne gülüşüydü?
Ne gülüşü?
Hı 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 yaptı.
Köylüdür. Ya köylü dediğim cadı.
He tamam. Oğlum aklım kıçıma kaçtı. Bir şey değil mi? Dedim ki oyuna yeni yaratık mı eklendi, benim haberim yok. Tam yukarılara bakmamız lazım diyecektim. Tam demiri bulunca tam ona tepki verecektim. Bu sefer de hı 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 sesine kilitlendim. Hiçbir şey diyemedim. Bak bir daha geldi. Kanka beni bırakma, gel buraya.
Oğlum sen gidiyorsun. Ben şu an demir kazıyorum.
Ben de. Daha da yakınlaştık gülme sesi. Aa sen mi öldürdün?
Hayır.
Oğlum hasar yiyor şu an. Bak Vlug. Aga sen almıyor musun sesi?
Alıyorum. Bak aşağıda burada oğlum. Yanıyor.
Yanıyor mu? Dur bakayım neymiş o ya.
Ha şu aşağıda. Cadı oğlum cadı işte. Şu aşağıda.
Aa karşıda, tam karşıda zümrüt var.
Ama dikkatli ol aşağı. İşte zehir falan atıyor biliyor musun?
Tamam yanmaya devam. Bak bak gel bak, tam bu açıdan bak. Aa.
Aa hadi ya.
Ya hayır.
Agam şu an yapabileceğin tek şey ne biliyor musun? Gel yanıma.
Hı.
Gel. Gel buraya gir buraya. Kapatıp bekleyeceğiz aga. Çünkü bunun zehri bir dakika boyunca sürüyor.
Yapma ya. Full.
Yemek yeme, yemek yeme.
Niye?
Boşuna yemiş olursun. Zehir bitene kadar yemek yeme.
Yok lan. Heh gitti gitti.
Canın dolmaz.
Canım doldu kanka. Yemek yemeseydim ölüyordum.
Yok lan yarım kalpte duruyor zehir.
Allah Allah.
Ha.
Bu arada tam karşıda zümrüt vardı.
Onu alırız bekle.
Senin hala geçmedi mi ya? Aynı anda yedik oğlum.
6 saniye var benim.
Ya bu nasıl bir bölüm oluyor ya? Bu nasıl bir aksiyon ya? Alt üstü Minecraft ya. Aha seslere bak. Oğlum sen de oyunun sesi tamamen mi kapalı?
Yok lan açık duyuyorum. Ben müziğin sesini bile açtım oyundaki.
Ya Allah Allah.
Hmm.
Tamam bir şey yok, gel. Burada daha demir vardı. Ben onları kazacaktım da dikkatli kazıyordum.
Bekliyor ya. Piçe bak.
Bak aşağıya inmemiz lazım. Hala ölmedi mi o? Bak tam karşı...
Hop. Anında hasar iksiri attı. İki kere arka arkaya atma ihtimali %3 amına koyayım.
<laughs> Şu an gidemiyorum kanka çünkü 5 kalbim var. Dolmasını bekleyeceğim, öyle gideceğim.
Gitme gitme.
Onu nasıl öldüreceğiz?
Ben onu şimdi cellad oluyorum bekle.
Çok bilendi şu an.
Evde kırık taş yok.
Evde kırdım.
Ve yemek bitti. Şu an niye bu kadar korkutucu oluyor bu oyun?
Böyle normal
Her şeyini topladım kaçtım. Geri gidiyorum. Tamam.
demir bulup zırh yapmamız lazım.
Evet doğru diyorsun.
O kadar çok rahatlayayım ki.
Evet, sende yemek var mıymış? Varmış. Kaskını takayım şimdilik. Korusun geldiğimde veririm. Ya çok kıl bir ses ya.
Buradan iniyorduk.
Oğlum kendine bir tane kova yap. Lav al gelirken. Üstünden dökelim. Bunları toplayalım bir yere dökelim ölsünler. Niye uğraşıyoruz ki?
Ben geldim bile mağaraya da. Nereden iniyorduk oğlum biz?
Benim bedava ya.
Oğlum harbicim nereden iniyorduk? Ha buldum.
Buldun mu yeri?
Hı hı.
Adam kendisine demir kılıç yapmış. Ben de elimde demir kazmayla vurmaya çalışıyorum.
Demir kılıç ben de oyun başından beri elmas kılıç yaptığımda yapmıştım kendime.
Allah Allah.
Ha.
Aa tepemizde de şey demir varmış lan. Oğlum aşağıya bakmaktan tepeye bakmadık.
Ha.
Ne oluyor lan?
Buradan böyle gitmiştik. Buradan sol. Böyle gidiyoruz. Buradan şuraya. Arkamdan iki tane creeper koşuyor. Umurumda değil. Elimde tahta baltayla geliyor.
Oğlum bu hala yanıyor.
Ve gidiyor şu an. Ananı
Bak o kendi canını doldurabiliyor o yüzden pek şey yapma. Arkandayım bu arada.
gördüm. Önümdesin kanka, yanıyorum şu an.
Evet, doğru.
Şu an böyle gitti ileri doğru.
Amına koyduğumun çocuğu.
<laughs> Sen savaş, ben de demir kazayım bari rahat rahat.
Kendisini zehirledi orospu evladı.
Sakin lan oğlum, bu kadar bilenmeye gerek yok ya. Geleyim mi aşağı, temizledin mi? Geldim o zaman.
Öldürdüm. Burada elmas da var.
Elmas da mı var? Oğlum çok iyiymiş o zaman.
Aynen.
Önce demir.
Yemek.
Yemeğin yok mu?
Yemek.
Ananı!
Yok.
Kendi tuzağımı kurdum yanlışlıkla.
Şu an hiçbir şey de göremiyorum. Meşale de lazım.
Kanka bunun altı kazık ve bunun altı şey. Nedir o?
Ya sen şey yap. Bekle sen bana meşale falan atsana.
Dur. Aynen önce onu halledelim. Şöyle 32 tane. Ek olarak senin demir kazman. Kendi kullandığımı vermiyorum. Şu senin. Şu senin. Şu senin. Bunları al. Bunları al. Başka baltam varmış bende. Al.
Kılıç.
Kanka, aynen kılıcın.
Yemek.
Kanka 3 tane var. Yani 3'ünü sana attım. 3'ü de bana kaldı. Ve şimdi birini yiyeceğim zaten. Yemek sıkıntımız var. Çözmemiz lazım. Burada elmas nerede var kanka tam olarak?
Altında. Şu. Şu ne?
Zümrüt kanka o.
Zümrüt mü? Elmas oğlum. Aa. Ben tekstür pek kullanıyorum ya. Bana elmas gibi gözüktü.
Aga bunu almamız lazım. Gel şu lavın altına şey koy.
Hadi. Blok mu koyayım? Bekle geliyor.
Aa yo. Tamam tamam. Ama buraya gidelim. Demir var. Full demir kanka. Full demir fokus.
Aynen öyle.
O.
Ne oldu lan? <laughs> Hapşırımdan
Ya oğlum aklım çıktı aklım ya. Elim ayağıma dolandı ya. O kadar odaklanmıştım ki yukarı doğru kazmaya.
Ben de mikrofonu kapatmamışım. Normalde kapatırdım.
Of. Solumuza bakmadık ya, kazmaya başladık. Arkadan bir şey geldi zannettim.
Çok iyiydi.
Aklım kaçtı ya.
Allah belanı iskeletine sokayım ya. Ya da kalkan yapacağım. Kalkan mı yapacağım? Ben yapacağım. Ama meşaleyi nerede takacağım? Ya şey yaparsın işte. İki tane kılıç yerine kalkan olur, anladın mı? Bir tane elmam kalmıştı, onu da yedim ve hiçbir şey kalmadı diyecek. Azıcık yavaş hareket edip biraz canım da olsun en azından full can geleyim.
Zümrüt alalım. Oğlum çok çabuk acıkıyoruz ya. Ben koşuyorum. Karşıda demir var. Ya mecbur acaba yapabileceğimiz bir şey yok. Zorlayıcı mod çünkü doymuyoruz. Ok yiyeceğim bir yerden. Düştü gerizekalı piç. Oğlum ben iskeletlere çok hızlı kapmaya başladım. Bir de hızlı koşuyorlar. Ya arkası bile dönük olsa arkasına ok atıyor ya. Tek atıyor bir de. Şu an kanka var ya bir şey değil mi? Karşı taraf. Oo. İki creeper bir iskelet. E gel. Dur atla dur. Ha, tamam. Şimdi buradan geri çıkacağım. Allah Allah. Kanka aşağıda hapishane falan vardı. O aşağının devamı var. Orası güzel bir yer. Oraya devam etmemiz lazım temizleyip. Buradan. Geri çıkayım mı? Dur geri çıkıyorum. Yukarıdan bir devam edelim. Yukarıdan temizleyelim. Aşağıda bir şey varsa ineriz. Yukarı dediğim buradan devam etmek. Karşıda iki creeper bir okçu var. Aşağıda var. Uf sıyırdı seni. Oo! Hadi beni niye bıraktın? Beni bıraktın. Beni almadın. Beni almadın. Hadi çıkalım buradan sonra gireriz. Full set gireriz. Bence mantıklı. Biz bence alacağımızı aldık. Yeter bu kadar. Yani bu bölümde bu. Oğlum ne yaptın? Ben? Ona bakıyorum da yok kanka ya. Az bir şey var. Bekle. Dur dur çıktım. Neredeyim lan? Tamam. Hangi yukarı çıkışı bulmuşsun? Bu mu? Labirent gibi. Sözde sandık toplayacaktık raylardan. Evet. Yemek yedik çok kötü. Bir de ikimiz de bir kez öldük. Ben daha girişinde öldüm. Benim bir yok bitti. Bakayım çekil. Önümden çekil oğlum. Aha örümcek sesleri.
Oğlum önceden vurma şakası yapıyordum, artık onu da yapamıyorum. Çünkü can tehlikemiz var. <laughs> Aa demir lan.
Evet.
Çok güzel.
Bu demirin arkasından şey çıkma ihtimali var o yüzden.
Ney?
Yaratıklar.
Oğlum topraklara geldik. Burası üstü işte. Bence karanlık ya.
Aa. Olabilir.
Ya en nefret ettiğim ikinci ses ya. Evet dışarıya çıktık. Oğlum nereden çıktık bu arada acaba? Ev ne tarafta kaldı? Merak ettiğim bir ton soru var. Nereye geldik lan?
Aa siktir, gir gir.
Ne oldu oğlum? <laughs> Geri kapattı direkt artık. <laughs> Otomatiğe bağladı. <laughs> Jitter click yaptı herif. <laughs> Siktir. Gir gir. <laughs>
Aga arkama baktım 3 tane Spider-Man amına koyayım. Bir de karanlık ormandayız. Bura nereye hiç bilmiyorum. O yüzden gir.
Ha siktir gir gir.
Yemek yok.
Oğlum üstümüz açık. <laughs> Böyle mi saklanıyoruz?
Biliyorum nerede lan?
Vay be.
Bakmak istiyorsan buyur aga.
<laughs> Bunu karşı çekiyor.
<laughs> Nereme sokacağımı sapıttım bloğu. Aga şurada birazcık blok kazalım.
Ben şurada olur gibi bu arada.
Bunun başka yolu yok. Benim kazmam bitecek artık ama. Bir de her yerde.
Demir buldum, güzel güzel.
Aa, demir buldum. Güzel.
Güzel. Maden arayalım bari, yapacak bir şey yok.
Oo, her yer demir am. Oho, çok demir.
Sabah olsun öyle çıkalım. Yaratıklar yansın.
Ne zaman olacağını da bilmiyoruz ki.
Sabah.
Güzel. Çık. Ama örümcekler kalacak değil mi?
Onlar vurmaz.
Gündüz vurmuyor mu?
Yok. Ama şu zombiler.
Unutmuşum oyunu. Allah belanı, en sevmediğim şey ya. Kaç ya. Oğlum biz nereye geldik ya?
Öldü. Gel gel şöyle gel.
Kanka. Neredesin? Ah. Ölüyorum.
Gel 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 gel. Ben koşamıyorum bu arada.
Örümcekler bizi mi takip ediyor?
Yo yo, onlar saldırmaz gündüz.
Önce bir yüksek <laughs> tepeye çıkalım. Biz neredeyiz lan?
Hiç bilmiyorum aga. Şöyle gideceğiz herhalde.
Oğlum bura nere ya?
Yani canım da olsun yeterli. Hızlı hızlı gidelim eve. Aa gel gel böyle böyle.
Öyle mi?
Aynen bak. Burada sağ solu meşaleyi.
Galiba evet. Aynen dediğin gibi olabilir. Buralarda bir yerlerde.
Bak burada meşaleler var bunlarda. Şöyle.
Güzel. Tamam. Oh be. Ev yoluna dön. Ananı. Heh, tamam.
Ölme lan.
Yok yok. Şey, suya düşüyordum az kalsın. Ama bak doğru tahmin etmişim. Diğer dağın ardına dedim ya. Bayon farklılığından anlıyorum onu da.
Vay seni.
Ya bunu. Yemek lazım.
Şu balıkları keseyim ya. Aynen balıkları keseceğim.
Balıkları kes, pişirelim. Bir de bizim acilen karşı tarafa şu huşlar ektik ya.
Hı hı.
Yani bunları zaten şey yapacağız. Şurayı, şunun etrafını ya da şunun etrafına falan yiyecek farmı yapmamız lazım. Ben de tohum, bir şeyin tohumu da yok ki kanka. Köy yağmalamamız lazım ya.
Biz köylü, yani köy yakınımızda zaten ya. Unuttun mu?
Ha doğru. 6 tane buğday var. 13 tane patates var.
Ekelim biraz bunu biraz. Yani hepsini ekelim.
Aga bizim 20 tane çiğ koyun etimiz var.
Büyür.
10 tane çiğ inek etimiz var. 4 tane çiğ domuz pirzolası var ya.
Harbi mi? Aa, harbi lan pişirelim. İkinci fırında yapmışlar lan.
Ben her şeyi şimdilik bu sandığa atıyorum. Birden fazla fırın lazım. Sen şu an yemek yapıyorsun. Tamam neyse, bu 2 tane yeter. 13 tane bir de 64 tane. Bunları aldım.
Oo.
Demirleri eritelim. Zırhla gidelim oraya. Daha fazla Minecraft videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için de kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için beğenmeyi unutmayın ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Heh be, sonunda öğrendim. <laughs> Hadi bay bay.